O bola ha. Ömer abi. Abu erkek ya.
O kova Ay bunu gör kim?
Bola. Abu daha çok Gerçek mamış maşallah dugan ma
Kovası yok. Kimi takmasa bir çava
Ama
Ama o aynı da havuza.
Kova.
Kova.
Bola ha, bunu
Bola bola.
Geçmiş olsun. Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. 500 kira şikayetçiydi. Komple.
Komple değil mi?
He, komple de
Aşağıda yani şu arka taraflarda da yerden işte böyle bir ayakkabı komple batacak şekilde su. Yani bunun buradaki mobilyanın kaydını almak zor zaten. Hani bir sürü
Ömer Karakayalı mağaza sahibi.
Kaymış beni ya.
Sabah mağazayı açarken her tarafı su basmış. Gördüğünüz gibi. Yani hiçbir yerde kalmamış. Şu anda gördüğün gibi.
Bunu çekmeye kadar
Tamam, yetişir.
Yetişmez yetişmez aşağı
Ortaya doğru gidecek ha.
Oraya bu da daha yumuşacığı daha koruyor.
Az daha gelmesi lazım, az daha gelmesi.
Hortum eklemişler.
Boşuna.